Ya derslere mani bir suçumu söyleseler amenna. Şeriatın kestiği parmak acımaz.
Hele sakin olasın biraz. Oturasın, nefes alasın.
Bıraksalar alacağız nefes. Ya kim ne günahımı görmüş? Bir iftiranın peşine takılıp da gitmek nedir?
Bu iftirayı atan kişi ne demek ister? Amacı nedir?
İftira tevil edilmez ki üstad.
Öyle tabii ama şimdi kalk...
Ama yoksa sen de mi inanırsın bu iftiraya? Sen de mi benim yaptığımı düşünürsün Rüstem Efendi?
Sana olan inancımı da, senin bu işi yapmadığını bildiğimi de bilmen gerek.
Kusura kalmayasın. Yahu bana bunu niye yaparlar? Beni derslerimden, talebelerimden niye ayırırlar? Benim dünyada başka ne hünerim var ki?
Numan Efendi, bir abdest al. Öfke ateşten, ateş şeytandan. Eline yüzüne bir su çal. Ateşin sönsün. Sonra da bir güzel istirahat et. İster isen köyüne git bir vakit. Zihnini arındır. Ha? Neyse. Bana müsaade. Namaz çıkmadan kılayım ben. Akşamın hayrını gör.
Sağ olasın. La ilahe illallah.
Akşamınız hayır olsun Numan Efendi.
Senin de Durmuş Efendi.
İftira en çok atana yakışırmış Numan Efendi. Sizin huzurunuzda söz söylemek haddim değil ama atalar sözüdür. Adaletin bir ayağı topaldır. Lakin geç de olsa menzile varır.
Eyvallah Durmuş Efendi. Eksik olmayasın.
Ne var? Ne dersin? Sen de mi inanırsın üzerimdeki bu iftiraya? Başka hünerin mi var imiş? Al gör bakalım. Kaç akçe eder hünerin Numan Efendi?